Normal hayatta bizim gözlemlediğimiz bir tarikat, tasavvuf e, ilişkileri var. Yani bunun, bunun da çeşitli boyutları var. E, ahlaki boyutu var, ticari boyutu var ve günlük hayatta biz bunun her türlüsüyle karşılaşıyoruz.
Evet.
Yani e, çok e, düşük seciyeli insanlarla da karşılaşıyoruz. Çok faziletli insanlarla da karşılaşıyoruz falan filan. Şimdi normalde bir dizi dizi film e, bu, bunları anlatsa, yani başkasının sıkıntısını an, anlatıyorsun.
Tabii.
Yani iş dünyasını anlatıyorsun diyelim. E, ya, ya da işte üniversite hayatını anlatıyorsun falan filan. Ee, başka dine mensup insanların durumunu anlatıyorsun. Bir şey olmuyor. Kimse de yasaklamıyor. Biraz, biraz böyle işte dini hayat, tasavvufi hayat falan filan bunlarla ilgili e, ki bunun her türlü örneğini biz hayatta görüyoruz. Her birimizin ayrı ayrı bu konularda tecrübeleri vardır. İyi tecrübeleri de kötü tecrübeleri de vardır. Bu filme yansıyınca yani ne, bu, bu zannediyorum bir kurumun kurumsal olarak, yani e, diyelim tarikat kurumunun genel olarak söylüyorum, fazla yaklaştığın zaman e, gerçeklere doğru hafif bir e, sınır ihlali hissettiği zaman tedirgin oluyor diye düşünüyorum. E, alarma geçiyor ve e, bir, bir tepki veriyor diye düşünüyorum. Yani bunlar böyle bir şey yok bizde falan filan tepkisi değil.
Evet.
Ee, yanlış anlamışsın tepkisi değil, doğru anlamışsın tepkisi biraz bu, bunlar diye hissediyorum yani.
Tabii. Tabii. İşte doğru anlayanlar da bu sefer e, siyaseti doğru anlayanlara baskı kurdukları zaman <laughs> sonuçlar böyle oluyor.
Evet.
Tabii ama tabii esprisi e, o da şimdi ben iki şey dedim, ben e, o konuda biraz anla, bir şeyler ifade etmek istiyorum. Birincisi e, tarikatlarda e, şeyhi bence ölçü almamak lazım. Müridin ölçü almak lazım. Eğer bir mürit size bir olgunluk, bir kemalat, bir huzur hali veriyorsa e, onun şeyhi demek ki onun yolu bir olgunlaşma yoludur.
Evet.
Oradan çıkmıştır. O, yani o, o iyi bir
Evet.
Yani talebeye bak, hocasını anla gibi.
nottur yani demin dedim. Talebeye bak hocasına.
Evet.
Ama talebe gidip de bir siyasi partinin motosiklet arkasından şeleni dağıtıyorsa o zaman onu sorarım ben.
Evet.
Hmm.
Yani e, o bir problemdir yani baştan aşağı.
Evet.
İkinci mesele de e, maalesef biz yani Toplum olarak, mahalle olarak Ahmet abiyle de şey yaptığımız gibi mahallenin en büyük sorunu mahalle iyi ve kötüyü ayrıştırmak istemiyor. Çünkü o kadar travmatik bir hikayesi var ki üç yüz, dört yüz, beş yüz yıllık Anadolu insanının. Yani e, insanın en doğal yönü Freud'a ya da Jung'a, Jung'a göre işte üç yaşından beş, on yaşına kadar artık iyileri ve kötüleri, anneyi babayı, dışarıdan gelen şeyler artık içinde bir arada meczetme yeteneğinin oluşması. Ama bu oluşmadığı zaman iyiler hep bana içeri, dışarıdakiler kötüler hep dışarıda diye süreç başlıyor. Ve ondan sonra işte eski Samanyolu dizileri, ondan sonra biliyorsunuz böyle komik komik müsamere gibi.
Evet. Evet.
İşte şimdi anakronik tarih dizileri, işte Abdülhamit Tokat Atar falan filan vesaire. Şimdi onu bekliyoruz. Yani tarikatlarda da işte Şeyh Efendi e, ya da işte müritler, oraya gelenler hidayet eriyor ve çok kemalete şey yapıyor. Diğerleri de çok kötü insanlar, bataktan kurtaramıyorlar.
Evet, evet.
Halbuki tam tersine iyi ve kötüyü iki taraftan yansıttığınız zaman yani hayatın gerçeği ve izlenebilir kılıyor.
Evet.
Zaten onun için bu tip diziler eğer bu yolda devam edebilirse, başlarına da ciddi kaza bela gelmezse bu iyi ve kötülerle beraber devam edebilir ancak iç içe.
Evet.
Başka türlü olmaz, o zaman bir fonksiyon olur.
Zaten geril, gerilim de ancak öyle e, oradan çıkacak yani.
Tabii gerilim de onlar tabii, evet evet ilgi de onlar çekiyor, evet.
Şimdi bir mesela Zeynep diye bir kız çocuğu var.
Evet evet <laughs> evet
Tarikat bünyesinde bir annenin kızı.
evet
Yani onun e, seküler bir profesörle karşı karşıya gelme sahnesi var, değil mi?
evet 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 evet
Yani yirmi sekiz Şubatçı diye tırnak içinde altı çizilen bir profesör bu.
evet evet
E, kendi oğluyla, kızıyla problemli bir profesör, hasta, sağlık sorunları var.
evet
Oraya bir e, farklı e, rüzgar geliyor, değil mi?
evet evet evet
Yani o kız çocuğuyla birlikte, onun annesiyle birlikte onlar e, şeyine bakmadan onu tedavi ediyorlar, acil falan. Ve o kızda profesör mesela bir gen mühendisi olabilecek kapasiteyi görüyor.
görüyor, evet.
Şimdi mesela bu şey acaba bizim camiada e, nasıl karşılanmıştır? Yani tarikat camiasında bir e, başörtülü kız çocuğunda bir gen mühendisi görmek, yani şu, şunu şu mesajı vermeye çalışıyor sanıyorum ki şey, yani o profesörün, yani sen başka türlü şeylerde heba olma. Yani sende büyük bir potansiyel var, işte matematik zeka var.
Ama sen olduğun gibi ben seni kabul ediyorum. Olduğun gibi de ben sana yardımcı oluyorum.
Ha, oldu demiyor ki değiş başını aç falan demiyor.
Demiyor ki yani işte evet başını aç şeyine, evet demiyor. Yaşam tarzını değiştir demiyor.
Şimdi mesela onu bizim camiada nasıl okunmuştur o?
Evet.
Yani kız çocuğunu işte mesela Kur'an eğitiminden alıp e, işte başka alanlara yani gavur olur falan.
Evet.
Hala öyle mi okunmuştur yani?
Yani mesela dini literatürde hocanın da mesela eskiden olurdu ya Mevlevi ya da Bektaşi e, inisiyasyonuna girip de çok seküler Atatürkçü hocalar olurdu ya, ama hikmetten de bahseder.
Evet.
Şimdi o sonki aslında adamın arkası planda da o da var. Yani Kur'an'daki bazı ayetlerden, bazı alaktan falan bahsediyor.
Hı. Evet, evet.
Yani bu, boş adam değil yani.
Alaktan bahsediyor. Evet.
O yani aslında iletişimi kuruyor orada.
Evet, boş adam değil. Evet.
Yani o, o aynı noktaya buluşmuyor. Ben şimdi mesela bu manada mahalleden sizin de tanıdığınız çok değer, de, yani değer verdiğim, siyasete de angaje olmamış arkadaşlarıma bunu gönderdiğim zaman ilk iki tepki var. Abi biz işte atıyorum Fox T V'den bir şey seyretmeyiz. Birinci, birinci, birinci şey var. Ha.
Evet.
İkinci, abi şucu ya, şu senaristi şucuymuş. Ben onu seyretmem abi. Şimdi yani şimdi Ahmet Davutoğlu'ya bazen tartışıyor. Mahalleye nasıl girecek? Mahalleye giremezsiniz ki. Mümkün değil. Yani bu, bu nasıl gireceksiniz ki Yusuf Bey?
Diyorsun. Şimdi
Evet, evet.
Yani ne anlatacaksınız yani?
Ahmet Ahmet Davutoğlu'ndan bahsettin. Yani onunla yakın teması var Gelecek Partisi'nde de.
<laughs> Yok tabii siyasi kimliği bu da entelektüel konu.
Ama entelektüel bir şey, evet.
Evet, evet. Evet. Evet, evet. Öyle bir hikaye var. Yani ama seyreden insanlar ya saat bile doğruyu birkaç defa gösterir e, tarzında ama şunu göremiyorlar. E, yirmi yıldan bu yana, yirmi beş benim de hayalimdir, hayalimdir. yirmi yirmi beş yıldan bu yana Türkiye'nin sermayesi kendilerine geçmiş durumda. O sermayeyle hep kültürel iktidardan bahsediyorlar. Ne bir e, çocuklarını hep yurt dışına gönderiyorlar. Kendi çocukları özel o, o, o high school ya da lise şeyindeki dışarıdaki okullara ve bir iki proje İmam Hatip haricinde. Hiçbir şekilde bu bahsettiğimiz kadın formu üzerinden ezilen kadın, türbanlı kadın ki zaten e, sol liberal çevreler en fazla bir başkadır da e, çok iyi sembolize ettiler kızı. E, yani bir temizlikçi kızın e, hikayesi çok da doğru yansıtılmış. Çünkü hayatlar hep onlarla iç içe. Ama eşit seviyede kuramadılar hiçbir ilişkiyi.
Evet.
Mesela bir e, yılbaşı e, şeyinde e, gene Netflix dizisinde bir tane psikolog başörtülü kız gösteriyor. Hiç alakası yok. Yani çünkü tanımıyor onu.
Evet.
Şimdi bu manada bu bizim mahalle dediğimiz yapı, e, bu başörtülü ailelerin, muhafazakar ailelerin bir toplumsal bir model olmasına ilişkin, e, farklı kesimlere ilişkin bir doğru algı yaratması hiçbir yatırım yapmadılar.
Şimdi şurada, orada benim orada benim yani daha çok e, dikkatimi çeken, yani diyelim ki dindar bir ailenin kız çocuğunda, başörtülü kız çocuğunda bir gen mühendisi istikbalini görmek mi baskındır?
Ve bunları eleştiriyorlar, affedersiniz. Evet.
Yoksa mesela Kur'an eğitimi alıp hafız olması mı baskındır? Yani şimdi dizinin o bölümü bir anlamda <clears throat> yani seküler bir şahsiyetten yani bir bir şey bekliyor. Bir farklı bir uyanışı sergiliyor.
Evet.
Ama bizim açımızdan baktığımızda mesela biz de o kız çocuğunda e, bir gen mühendisini görebiliyor muyuz yani?
Yani evet.
Kız çocuklarımıza baktığımızda ya bunlarda matematik zeka var mı?
Tabii, tabii, tabii.
Sosyal zeka var mı?
Evet.
Duygusal zeka hangi boyutta? E, bu çocuğun aslında içindeki cevher nedir? Onu bulalım da ona göre bir eğitim verelim gibi e, bir yaklaşım.
Şimdi burada sanırım zaten o kız çocuğu hafız falan olmuştur yani o, sa- o saate kadar <laughs> o işler çözülür yani.
<laughs> Kalmamıştı.
Evet, evet,
Ee, Yahudilerde de böyledir. Dindar Yahudilerde e, Tora falan ezberi aynı bizim hafızlık gibi zannederim yedi yaşına kadar hallolması gereken hikayeler, sekiz yaşına kadar.
evet.
Yani aslına bakarsanız orada bir sorun yok. Orada ne sekülerlerde ne dindarlarda, yani temel eğitimle ilgili sorun yok. Sorun bence iki yön var. Birincisi e, feodal bağlarla, dinle ilgisi olmayan bağ. Ya bu şimdi evlenecek, evlenecek, e, işte profesör olur, bilmem ne olur, e, mucit olur, yuva kuramaz, torunlarımı sevemem falan filan bir kaygısı vardır muhafazakar ailelerde. E, ikinci, ikinci kaygı da böyle çok bin iki yüz yıllık fıkha, fıkha bağlı olan insanlar. Ya şimdi bu işte e, erkeklerle beraber çalışacak, bilmem ne yapacak falan filan. Zaten e, kadının e, şeydeki yeri, ailedeki yeri şeydir, annedir, işte yani ev işleridir falan filan. O modele göre düşünür. Ama bu model tutmuyor. Yani şu anki bu model tutmuyor.
Hocam yani biz bu aşamaları yaşımız gereği her, her kısmını yaşadık.
Kendi çocuklarımızda yaşadık canım.
Kendi kendi kuşağımızda yaşadık.
<laughs> Evet.
Yani e, bir kere bizden bir önceki kuşakta kızların okuması, okula gitmesi diye bir şey yoktu. Ondan da öncekinde erkeklerin de okula gitmesi yoktu.
Yoktu. Aynen öyle.
He, yani aşama aşama sonra nasıl olduysa başörtülülerin okula gidebilmesi için mücadele ver.
Evet. Evet. Evet.
Önce okula gitmemek için mücadele verdik.
Evet. Evet.
Sonra git, başörtülü olarak okula gitsinler diye mücadele verdik.
Evet. Evet.
Falan filan. Bu, bu şey, ya bu, bu söylediğiniz e, yani gen mühendisi olabilir mi bir başörtülü kız, e, zeki bir kız, böyle bir bu buradaki direniş gevşedi.
Gevşedi. Evet.
Yani bu süreçleri yaşaya yaşaya, yani kız mühendis olacaksa olur, yani başka bir şey öğretmen olacaksa olur, tarihçi olacaksa olur.
Evet.
O, o konudaki şey seyreldi.
Evet.
Ya bazı alanlarda e, yani tam seyrelmiş gibi görmüyorum ben.
Du, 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 duvar, evet. Yo, seyreldi dedim ben sadece.
Ha, evet, evet.
Kalktı demedim. Yani birçok insan zapt etmek istiyor. Zaten bizim fıkıh anladığım kadarıyla kadın penceresini açmamış.
Evet.
Onu kapatmış.
Hele Şafiler kadın, yani Şafi fıkhının bazı derin şeylerini yüzünü de göstermiyor kadın yani.
Ya yani şimdi açtığın zaman bir sürü meşgale çıkacak, bir sürü sorun çıkacak.
Evet. <laughs>
Ee, ya kapat onları oraya. Dur, dur, rahat et. Şey yap. Ara sıra bir şey çıkarsa şey yap, ya bayram namazına, cuma namazına falan da eskiden giderlermiş kadınlar.
Evet. Evet.
Sonradan onu, onu da göndermemişler.
Evet. Evet.
Yani ya açmayın konu.
Evet.
Şu, şu erkeklerle uğraşıyoruz. Biz, bize bu yeter demişler.
Evet.
Girmemişler o şeye. Yani o kapağı e, açmamışlar.
Evet. Evet. Evet.
Sen istediğin kadar açma.
Evet.
Kadınlar var, geliyorlar. İster aç, ister açma. Yani iş o noktaya geldi yavaş
Evet.
Hayır, bu şöyle bir şey yani asıl sorun, yani diyelim toplumun yarısı kadınlardan oluşuyor, değil mi?
yavaş. <laughs> Evet.
Evet.
Yani erkeklerin tamamında cevher var da ya kadınlardaki cevher olsa da olur olmasa da olur.
Evet.
Hiç ona dokunmamak lazım tarzında bir sonuç ortaya çıkıyor.
Evet.
Evet.
Yani diyelim bir Müslüman toplum, yani dışarıyı bırakalım, yani Müslüman toplumda kadınlar, yani toplumun yarısından e, yeterli e, iç verimi alamadığınız bir statü ortaya çıkıyor.
Evet.
Ee, ama Ahmet abi yani mesela Türk, şu anki Türkiye pratiğinde şunu da söylemek lazım. Yani tarikat cema, tarikat yapıları dışındaki normal hayatta yani işte bugünkü iktidarın e, sosyal altyapısında bu problem aşılmış gözüküyor. Yani problem yok. E, ama tabii tarikatlar ve kapalı yapılarda bu soru işaretleri de bazı tarikatlarda özellikle.
Şimdi hocam tar- tarikatlardan bazıları e, epeyce böyle e, ne diyelim ş, e, şekil kısmı, form tarafı ağır basan e, ve e, yani onu kendine göre bir öz olarak görüp e, onun etrafında dolaşan e, bazı eğilimler var.
Hı. Evet.
Yani bazı bazı tarikat çizgileri var. Oralarda bunun aşılması çok zor.
Çok zor. Ama onlar kapalı alanlar.
Evet.
E, yani yeter ki alanlarının dışına taşmasınlar.
Evet.
Evet.
E, kapalı alanlara insanların kendi tercihi gidiyor, geliyor yani artık yapacak bir şey yok orada.
Evet. A- ama bir yandan kapalı alan, herkes özgür, herkes istediği gibi şey yapabilir, tasarruf edebilir kendi hayatıyla ya da kendi ailesiyle ilgili ama sonuçta orada da orada da bir şey yaşatmış oluyorsun.
Evet.
E, diyelim erkeklere değilse bile kadınlara.
Bir İma, İmam Hatip'i temsil eden bir e, bayan figürü var dikkat ederseniz.
Evet.
Evet.
E, yani kıyafeti de e, Zeynep'ten falan çok farklı.
Evet, evet.
E, çok aşırı makyajlı.
Hı hı.
Ondan sonra daha bireyselliğine gü- güvenen, rahatlıkla işte konuşabiliyor falan.
Hı hı.
E, ve bir İmam Hatip çıkışı da var orada. E, hatta bazı seküler kesimleri de rahatsız etti.
Evet.
Siyasi manada bir mesaj mı veriyor diye.
Hı, tarikattan İmam Hatip'e yöneltme falan.
Evet. Yani o da tabii tartışılan bir konu.
Yani orada bir şey var biliyorsunuz, yani dizinin o profesörle genç kızın karşılaştığı yerde Yani kız bir denklem yazıyor beyaz tahtaya ve denklem sonuçta yani yirmi sekiz Şubatçıların mantığıyla e, tarikat içindeki Efendi Hazretlerinin mantığının bir yerde eşitlendiği tarzında.
Evet. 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 Evet.
Yani ikiniz de aynısınız, hepiniz aynısınız.
Evet. Evet.
Kız çocuklarının okunması noktasında hepiniz e, başı açıklar okuyabilir, başı kapalılar okuyamaz tarzında bir şey.
Evet. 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 Evet.
Yani bu sarsıcı bir denklem. O denklem çok konuşuldu. Sosyal medyada falan da çok paylaşıldı.
Evet. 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 Evet.
Ya bunu e, bir başörtülü kız çocuğunun yani tarikat içinden gelip bunu seslendirmesi ve bir yirmi sekiz Şubatçı profesörün karşısında seslendirmesi, yani oradaki o profesöre verilen imaj da şey, çok etkilenmiş gözüküyor kızın bu tavrından.
Ya aslında yani buna rağmen nasıl bizim mahalle e, e, diziye ben an- onu anlamıyorum. O zaman demek ki burada bir şey var yani e, kimlikler içine hapsolmuş, algı üzerine hapsolmuş bir siyasallaşma süreci var demek ki. Çünkü normal yani sosyal bakabilen, toplumsal bakabilen, vicdani bakabilen, e, felsefi bakabilen bir insanın yani sizin anlattıklarınız yanında nasıl bir şeyi karşına alıyorsun? Ki ben benim kanaatim birkaç dizi devam ettikten sonra e, işler tersine dönecek tepkiler şeyler gibi geliyor bana.
Hocam bak sıra, sıralıyorsunuz. Vicdani bakabilen, ahlaki bakabilen, insaflı bakabilen falan filan. Zaten son zamanlarda bunun kıtlığını çekmiyor, çekmiyor muyuz yani?
Tabii. Yani işte yani fıkıh ve kelam bir ahlak felsefesi üretemiyor yani bu manada.
<laughs>
Ya.